Susun lan. Tamam arkadaşlar. Chat'e bakmayacağım on beş dakika. Sen yeni gelsin bak sana söyleyeyim. Bekotova şu an bir konu hakkında konuştuğum için kardeşim chat'e bakmıyorum bu esnalarda. Bana kızacaksan bir şey diyemem. Ee, ama şu anda on dakika chat'e bakmayacağım konuya odaklanmak için. Tamam. Kafamı çevirdiğimde zaten mola veriyorum şu an yapmış olduğum gibi. Abi bir şey değil mi? Ben İsa'ya Tanrı demek adım gibi eminim ya. Tanrı'nın oğlu İsa ya. İsa, İsa Tanrı mıdır? Baba, oğul, kutsal ruh. Tanrı'nın oğlu ve Tanrı'nın bedenlenmiş hali olarak kabul edilir. İsa Mesih İsa değil. İsa Mesih Tanrı ve e, İsa'nın birleşimi. Tanrı'nın ruhunun birleşmiş hali İsa Mesih. Göğe yükselen var ya, o İsa değil o. İsa Mesih o. Üçü birleşiyor orada. Baba, oğul, kutsal ruh birleşiyor. İsa Mesih göğe yükselecek kıyamette işte. O başka o. İsa, Hazreti İsa değil o. Hiçbirisi Tanrı demiyor kanka. Hiçbirisi kanka Tanrı demiyor. Hiçbirisi kanka demiyor. Yani sapkınlık hatta direkt. Hiçbirisi demiyor. Ortodokslar abi zaten Arap Müslümanlar demiyor onlar da arkadaşlar. Asla demezler. Süryani arkadaşım var benim şey yani bir sürü arkadaşım var Süryani. Hiçbirisi bunu öyle görmüyor ki. İsa Mesih Tanrı olarak görüyor çünkü Tanrı'nın bir ruh parçası ya. Tanrı'dır o da onlar için. Yani. Tamam yeter lan. Susun. Susun lan. Şşş, şşş. Şimdi arkadaşlar geçtik gittik mistik bayağı bir şeylerden bahsettik arkadaşlar. Mistik mercekler, mitolojik mercekler, dinsel merceklerden baktık arkadaşlar buna birazcık ama şimdi de as- aslında işin birazcık böyle psikolojik ve birazcık da aslında bilimsel boyutuna geçeceğiz. Hala okuyor chat arkadaşlar ha. Tamam. Konuşan top demiş sip sip ben gördüm. Neyse arkadaşlar ancak ancak ve ancak arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılın sonu yirminci yüzyılın başında Rüyaların Yorumu diye bir kitap çıkarıyor bu adam. Freud diye bir adam. Die Traumdeutung diye bir kitap. Ben de kitabın İngilizcesi var. Türkçesini okumuştum zaten. E, güzel bir kitap. Tavsiye ederim sizlere ama ağır bir kitap. Eğer psikoloji ilginiz yoksa okumayın. Bana söversiniz sonra. Abi ilk kez bu adam rüyaları doğaüstü bir olgu değil de insan zihninin anlaşılabilir bir ürünü olarak arkadaşlar ele aldı.
Freud'un arkadaşlar kurama göre ki bu da psiko, e, psikodinamik ya da diğer adıyla psikanaliz arkadaşlar. Rüyalar bastırılmış arzuların ve düşüncelerin arkadaşlar bilinç dışında ortaya çıkıp sürreel bir biçimde simgelerle ve sembollerle arkadaşlar sahnelenmesidir. Ormanın, orman simgesini mesela Dora da bunu söylüyordu Dora vakasında. Orman simgesinin mesela arkadaşlar pupayı yani e, kadın cinsel organı vajinayı abi temsil ettiğini söylüyor mesela gibi. Ya da ne bileyim işte trenin e, dalga bizim erkek cinsel organın abi anlamına geldiğini söylüyor. Bir şey tünele, bir orman dolu bir ormanın içinde bulunan bir tünele girdiğini görüyor kadın mesela defalarca. Bir histerinin rüyası bu. Semboller arkadaşlar bunlar. Adamlar işte bunları yorumluyor. Ee, gibi bu bir örnek. Bu Dora'nın rüyası arkadaşlar. Tabii bunun gibi birçok rüya yorumluyor aslında kendisi. Oradan bunları okuyabilirsiniz. Freud'a göre arkadaşlar hepimizin toplumsal hayat içinde sansürlediği, bastırdığı istekleri ve arzuları, özellikle bakın özellikle bu Freud'un dediği bir şey, e, saldırgan ve cinsel dürtüler arkadaşlar e, rüyalarda aslında çıktığını, bunların uyanıkken bilinç eşiğinin altında süperegonun arkadaşlar tuttuğunu ve uykuya daldığımızda bilinç sansürü gevşiyor, süperego gevşiyor ve bu dürtüler arkadaşlar simgesel ve semboller arkadaşlar halinde ne oluyor? Rüyalara fış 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 fışkırı veriyor. Tamam mı? Böyle fışır çıkıveriyor ve bunu arkadaşlar gizli latent anlamlar deniyor. Gizli e, latent dönem buradan geliyor. Ve görünen bir içeriği de aslında olduğunu söylüyor. Onu da işte sembolleri yorumlayarak aslında söylüyor arkadaşlar. E, rüyadaki sembollerin o kişinin çocukluktaki travmalarından, deneyimlerinden, bastırılmış duygularından arkadaşlar beslendiğini söylüyor. E, aslında bastırılmış bir dileğin örtük biçimde gerçekleşmesidir der Freud arkadaşlar kitabında. Böyle bir daha. Başka bir örnek daha vereyim mesela size o kitaptan. E, gündüz patronuna kızıp öfkesini içine atan birinin abi gece rüyasında patronunu böyle dev bir böcek gibi olarak görüp ezdiğini hayal etmesi arkadaşlar. Bu teze göre tesadüf değil. Tabii arkadaşlar e, e, elbette Freud'un bu yaklaşım başlangıçta büyük bir ilgi görse bile psikiyatride rüya yorumlama düş analizi dönemi başladı arkadaşlar. Ve insanlar rüyalarında gördükleri hemen her şeye bir anlam, bir sembolik mesaj yüklemeye başlattı ve meylettiler. Ve bu da zaman arkadaşlar Freud'un bazı iddiaları bilimsel ölçütlerle sınırlandığında tutarsız bulunuyor ne yazık ki. Ee, ve yine de arkadaşlar Freud'un en büyük katkısı bilim dünyasına ve psikoloji dünyasına rüya bilinç dışına açılan bir kral yoludur sözüyle arkadaşlar bunu özetliyor, haberiniz olsun. Ve bunu aslında oldukça vurguluyor. Peki ya bizim chatte birisi vardı, Jung'u bana soruyordu. Aha geldik Jung'a şimdi. Freud'un çağdaşı ve aslında öğrencisiyken abi yollarını ayıran Carl Gustav Jung, Gustav Jung arkadaşlar rüyalara bambaşka bir yorum getiriyor. Jung'a göre arkadaşlar rüyalar yalnızca kişisel bastırılmış arzular değiller.
Aynı zamanda insanlığın kolektif bilinç altını, e, bilinç dışını, evrensel sembolleri, arketipleri ortaya çıkarıyor. Bunları arkadaşlar Jung, Jung'un Kırmızı kitabında okuyabilirsiniz. Ve kendisinin de arketipler, yedi arketip miydi, dört arketip miydi? Bir dakika ona bakacağım bir dakika. Jung arketip. dört, ha, aynen dört arketip. Tamam, yedi değil dörtmüş arkadaşlar. Arasında kalmıştım zaten. Orada arkadaşlar bunları okuyabilirsiniz detaylı bir şekilde. Yani rüyalardaki bazı imgeler o bireyin hiç deneyimlememiş olsa bile anlayabildiği atalarından miras, evrensel sembolik kodlar olabilirdi. Örneğin rüyada bir yılan figürü. Bir dakika bir fırt alacağım sigarama bakayım bir abi. Berktovo da unfollow atmış. Bre orospu çocuğu. Madem unfollow atacaksın niye benden beş dakikamı çaldın? Ananın amını sikeyim. İnşallah, inşallah yüzün gülmez bir daha. Anasını siktiğimin evladı. İnşallah tercih ettiğin yerde gelmez. Yarramın başı seni. Devam. Cimbomlu abi dur. Konu bu değil dur. Bekle bir dakika. Konu bu değil dur. Konu bu değil. Bir dakika. Hristiyanlı bir geç şimdi. Bir konu bir şey konuşuyorum ben burada. Şaka şaka. Devam edeyim. Örneğin abi yılan figürü. Freud'un yaklaşımında belki bastırılmış bir cinsel içgüdüyü abi temsil ederken ya abi Jungçu yaklaşımında ise daha evrensel olarak arkadaşlar e, dönüşümü, tehlikeyi veya bilgeliği, bilgelik nerede abi? Hermes'ten. Hermes'te belki bilirsiniz yılana bürünmüş bir şey var ya, böyle medik e, simge var işte, böyle bir işaret var böyle yana doğru açılan böyle melek kanadı gibi. Ona böyle dolanan bir yılan var. O yılan aslında bilgeliği simgeleyen bir arketip. Haberiniz olsun. Ve Jung aslında rüyaların analizinde bireyin yaşam öyküsünün olduğu kadar mitolojiyi, sanatı ki yani Freud aslında aşağı yukarı bunu yaptı. Dini sembolleri de hesaba kattı. Ona göre rüyalar kişiliğin bilinç dışı yönleriyle diyalog kurma aracıydı. Daha farklı yorumluyor. Fışkırış değil, diyalog kurma aracı. Ve doğru yorumlanırsa arkadaşlar kişi kendini gerçekleştirme yolunda büyük adımlar atabilirdi. Jung'un rüya anlayışı arkadaşlar terapi odasında hastaların rüyalarındaki sembolü resmettirme, canlandırma gibi teknikler arkadaşlar ee, sürdürüyor. Özür dilerim, ben kendimi bulamadım. Sürdürüyor.